Yani şikayetçi C H P, sanıklar gene C H P. Bakın Recep Peker C H P'nin ilk genel sekreteriydi. Bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından C H P genel sekreteri yapılmıştı. Kendisini o koltuğa oturtan Atatürk'le papaz oldu abi. C H P'nin yönünü falan kafasına göre değiştirmeye kalktı. E, genel sekreterlik görevinden alındı. Şükrü Kaya C H P'nin ikinci genel sekreteri oldu. İsmet İnönü'ye gıcıktı. dokuzu beş geçe Atatürk rahmetli oldu. dokuzu altı geçe İsmet İnönü tarafından şak diye görevden alındı. Refik Saydam C H P Genel Sekreteri oldu. Bismillah ilk iş parti tüzüğünü değiştirdi. Partinin değişmez genel başkanı Atatürk'tür ibaresini sildirdi. Onun yerine partinin değişmez genel başkanı İnönü'dür yazdı. Kemal Satır mesela C H P Genel Sekreteri oldu. Ecevit'in partiden kovulması için elinden geleni yaptı. Ecevit'i partiden göndermeyi de başardı. Ama Ecevit geri dönüp partinin başına geçince ilk iş Kemal Satır'ı partiden kovdu. <laughs> C H P Genel Sekreteri. Kemal Satır da gitti başka parti kurdu. C H P'nin karşısına dikildi. Bülent Ecevit C H P Genel Sekreteri oldu. Kendisini C H P Genel Sekreteri yapan İsmet İnönü'yü devirdi. Onun yerine genel başkan oldu. on iki Eylül'de C H P kapatıldı. Eşine D S P'yi kurdurdu. D S P'nin başına geçti ve genel başkanı olduğu C H P ile mücadele etti. Şeref Bakşık C H P Genel Sekreteri oldu. İsmet İnönü'nün genel sekreteriydi ama İsmet İnönü'nün altını oyan Bülent Ecevit'e çalıştı. Şeref Bakşık. Kamil Kırıkoğlu, o da Kemal Satır'a gıcıktı. Kemal Satır genel sekreter olunca C H P'den istifa etti, bıraktı. Kemal Satır C H P'den kovulunca o da C H P'ye geri döndü. <laughs> İsmet İnönü tarafından C H P Genel Sekreteri yapıldı Kamil Kırıkoğlu. Ama gitti Ecevit'e çalıştı. Ecevit'le birlikte İnönü'yü devirdiler. Sonra Ecevit'le de ters düştü, istifa etti. C H P'yi tanımamız lazım. Ertuğrul Günay C H P'nin genel sekreteriydi. C H P'nin genel başkanlığına aday oldu. Genel başkan seçilemedi. C H P'den ihraç edildi. Saadet Partisi'nden ayrılan Mehmet Bekaroğlu ile birlikte parti kurmaya çalıştılar. Beceremediler. Mehmet Bekaroğlu direksiyonu C H P'ye kırdı. Kadın kontenjanından C H P parti meclisine sokuldu. Ertuğrul Günay da direksiyonu A K P'ye kırdı. A K P'den bakan oldu. Sonra A K P'den de. Adnan Keskin C H P Genel Sekreteri oldu. Kendisini o koltuğa oturtan Deniz Baykal'ın sağ koluydu. Etle tırnak gibiydiler ya. Ama araları bozuldu. Genel başkanlık yarışında Deniz Baykal'a karşı C H P'den ihraç edilmiş olan Mustafa Sarıgül'e destek verdi Adnan Keskin. Görevden alındı. Tarhan Erdem C H P Genel Sekreteri. Ya A K P'liler bile C H P'ye onun kadar zarar vermedi. Sahibi olduğu anket şirketiyle A K P'nin oy oranlarını olduğundan yüksek göstermekle falan suçlandı. Tayyip Erdoğan'ı parlatmak için siyasi yasakları bile çiğnedi. En sonunda gitti A K P'nin akil adamı oldu. Bu akiller heyeti vardı, oraya girdi. C H P Genel Sekreteri. Önder Sav C H P Genel Sekreteri oldu. Kendisini bu göreve getiren Deniz Baykal'a karşı gizli gizli Kılıçdaroğlu'na çalıştı ya. Kılıçdaroğlu'nu genel başkan seçti. Sonra da çıkıp bunu böyle gururla, övünerek anlattı. Dedi ki Kemal Bey'le hiç kimsenin bilmediği yerlerde buluştuk. Bak marifet gibi anlattığına bak. Kemal Bey'le hiç kimsenin bilmediği yerlerde buluştuk. Eşlerimize bile söylemedik. Herkes benim Kemal'le rakip saflarda olduğumu zannetti. O kadar hedef saptırdım. O kadar hedef saptırdım ki Kemal'in aday olduğunu bile kimse fark etmedi dedi. Bunu anlatıyor. Sonra Kılıçdaroğlu genel başkan olunca ilk iş Önder Sav'ı kapının önüne koydu. Süheyl Batum C H P Genel Sekreteri oldu. Kendisini bu göreve getiren Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi. Kılıçdaroğlu tarafından partiden ihraç edildi. Partiye karşı dava açtı. Mahkeme kararıyla yeniden C H P'ye döndü. Selin Sayek Böke C H P Genel Sekreteri oldu. Kendisini bu koltuğa oturan Kılıçdaroğlu'nu devirmek için ne yaptı? Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'nun safında. Peki ya günün adamı Gürsel Tekin? <laughs> Evet. Gürsel Tekin de C H P'nin genel sekreteri. C H P kayyum oldu. Halk arasındaki tabirle elmanın kurdu her daim C H P'nin içindedir.